İşte bak, doldurdum. Aa, ama acaba Ömer'in ağzı bunun hepsini alır mı ki? Hı? Almaz mı?
Yerim yerim, kocaman benim ağzım.
Al bakalım. Aferin sana ya, inanamıyorum Ömer ya. Kızlar gördünüz mü? Ömer'in ağzında resmen kocaman bir mağara varmış.
Benim hiç Ömer'e eğlenecek halim yok. Yukarı çıkıyorum ben.
Naz. Nazcığım. Naz. Naz. Naz ablacığım. İyi misin?
Ya abla düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum ya. Annemiz öldü. Bizim annemiz öldü abla. Artık yanımızda olamayacak. Annem öldü.
Sakin. Gel sakin. Sakin ol. Ben buradayım, tamam mı? Sakin kuzum. Evet. Annemiz gibi olamayacağım hiçbir zaman. Ama sana söz veriyorum, seni de hiç bırakmayacağım.
Abla, canım çok yanıyor.
Benim de. Benim de. Yatırayım seni. Hadi gel.
İşte hemen bir tane daha yenisi geliyor, geliyor, geliyor. Gelsin mi? Aa, Ömerciğim, hı? Doyduk değil mi aşkım? Doyduk. Aferin sana. Hadi kalk bakalım.
Ama oyun oynuyorduk.
Aa, öyle nimette çok oyun oynanmaz ama günah. Hem zaten doyduk değil mi?
Tamam, doydum o zaman.
Aferin sana. Ah. Bugün de çok yorulduk değil mi Ömerciğim? Artık böyle dinlensek mi? Hı?
Tamam ama sen yatır beni Serap abla.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun Ömerciğim? Sen şimdi buradan merdivenden zıplayarak çıkıyorsun ya. Yine öyle çık. Sonra Nisan ablanın yanına git. O seni yatırsın, tamam?
Hayır Serap abla, sen yatır beni.
Allah'ım çattık. Tamam. Hadi kalk bakalım. Yatıralım seni Ömerciğim. Kalk, kalk, kalk. Kalk. Koş. Koş.
<laughs> Yok sevinç.
Niye gülüyorsun?
Bitti mi yemek?
Bitti sayılır, değil mi? Ömer benim yatırmamı istedi de.
Ömerciğim, eğer istersen bu gece de bizimle uyuyabilirsin.
Aa, yine mi?
Burada biraz daha sessiz oluyoruz, tamam mı? Anlaştık.
Serap abla çok teşekkürler. Bundan sonrası bende.
Tamam. O zaman size iyi geceler. Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Evet. Faruk Bey.
Serap,
Ben Ömer'i uyutmaya gelmiştim. Benim uyutmamı istedi de. Nisan'la karşılaştık, yanına aldı.
ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Ne demek Faruk Bey? Onlar benim de canım.
Sağ ol Serap, sağ ol.
Siz iyi misiniz? Yani eğer benim yapabileceğim bir şey varsa...
Şirkette arkamı topladığın yetmiyor gibi bir de burada... Ama sağ ol. Çocuklarımın yanında olman benim için çok değerli. Özellikle Ömer'in.
Ne demek? Her zaman. Ben artık aşağı ineyim. İyi geceler.
Sana da.
Yemeğin hepsini yedin mi, bitirdin mi?
Yedim, çok doydum.
Afiyet olsun.
Babam geldi.
Uyumadın mı sen baba?
Sizi görmek istedim.
Baba.
Hı.
Biz şimdi ne yapacağız?
Gel bakayım. Gel bakayım. Artık birbirimize daha sıkı sarılacağız.
Keşke annem de olsaydı.
Keşke.
Keşke Ömer. Keşke.